Arkadaşlar Fujin yirmi gramlık bir jig, mavi model. Eğer meranızda balık varsa alır. Alır arkadaşlar, çok jig denedim ama özellikle açık havalarda mavi model balık alıyor. Deneyin. Doğru aksiyonda balık alırsınız. Aldı bıraktı. Aldı bıraktı. Aldı. Aldı bu sefer. Oo. Şey. Oo. Sakin ol. Arkadaşlar bunun ne olduğunu bilmiyorum. Zarganaysa da çok güçlü. Hey. <laughs> Arkadaşlar gövdeden yakalanmış o yüzden. Ama bir de koca bir dev. Ver ver ver. Arkadaşlar bakalım.